Kardeşlerim, mescitlerden çıkan bazı din kardeşlerimiz, camilerden çıkan bazı din kardeşlerimiz, diğer başka mescitlerden, başka camilerden çıkan din kardeşlerimize karşı Allah'ın Kur'an'ını göstererek Allah'ın Kur'an'ına gelin, şeriata gelin, Kur'an olmadan bir şey olmaz gibi bir haykırışla insanların akıllarını yormaya çalışıyorlar. Halbuki zaten haykırdıkları ve gösterdikleri, Kur'an gösterdikleri diğer din kardeşlerimiz de onlar gibi Müslümanlar. Bir ideolojik fark edinmişler, her yerde Kur'an gösteriyorlar. Ancak biz onların Kur'an'ı ve Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını yaşadıklarını bilmiyoruz. Değerli kardeşlerim, Kur'an gösterme olayı yeni değil. Sıffın Savaşı'nda yenilmekte olan Muaviye orduları Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe'nin ordularına karşı Kur'an sayfelerini mızraklarına takarak yürüdüler. Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe'nin orduları Muaviye ordularının bu hareketine karşı hemen geri çekildiler. Çünkü Kur'an sayfelerine karşı savaşamazlardı. İşte bu Muaviye'nin bir savaş hilesiydi, savaş taktiğiydi ve başarılı oldu da. Şimdi de hariciyün düşüncede olanlar, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını Kur'an'dan tefrik edenler, Sıffın Savaşı'ndaki Muaviye askerlerinin yaptıklarını yapıyorlar. Ancak onlar kendilerinin Kur'an'dan ve Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatından gafil olduklarını kesinlikle bilmiyorlar.